Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok lezzetli bir çorba izleyeceğiz yine. Hemen çorbamın yapımına başlıyorum. Tenceremin içine şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Hazırladım. Ön hazırlıklarımı yaptım bile. Bir baş soğanım var, bir diş sarımsak, bir orta boy patatese denk gelecek kadar da patatesim var. Bunları doğradım. Hemen şöyle hepsini birden tenceremin içine alıyorum dediğim gibi ve çorbamı yapmaya başlıyorum. Şöyle birazcık sebzelerim, soğanım, patatesim yumuşayana kadar bu yağda çorbamı kavurarak başlamış olacağım. Patatesim, soğanım ve sarımsağımı şöyle göstermek istiyorum. Biraz fazla buhar var. Görünüyordur inşallah. Güzelce yumuşadıktan sonra soğan, patates ve sarımsağım şöyle bir tutam ıspanağa denk gelecek kadar yaban sarımsağım var. Yaban sarımsağımı gelişi güzel doğradım. Güzelce yıkamıştım, temizlemiştim önceden. Hemen patateslerimin üstüne yaban sarımsağımı da ekliyorum. Sadece şöyle bir iki defa bunları da karıştırdıktan sonra hiç bekletmemize gerek yok. Çok yumuşak olduğu için hemen ardından yeteri kadar suyunu ekleyeceğim. Benim bu şekilde sebze suyum var arkadaşlar. Sebze suyu ekliyorum. Siz tavuk bulyon varsa tavuk bulyon da ekleyebilirsiniz veya normal su da ekleyin. Ama tabii ki çorbalarda güzel kendi yaptığınız et suları veya bu şekilde sebze suları kullanırsanız çok çok daha lezzetli bir çorbanız olacaktır. Birazcık daha suyunu ekleyeceğim. Tenceremin altını orta ateşte bırakacağım. Kaynadıktan sonra patateslerim tamamen yumuşayana kadar çorbamı kaynatacağım. Patateslerim güzelce yumuşayana kadar çorbamı kaynattım dediğim gibi. Gördüğünüz gibi e, su ayarı da tam gelecek. Şimdi iki yüz milimlik kremam var. yüz milimini çorbamın içine ekliyorum. Şayet evinizde kremanız yoktursa birazcık süt de ekleyebilirsiniz. Sütten de hemen hemen aynı lezzeti yakalarsınız. Şimdi güzelce çorbam tamamen pürüzsüz hale alana kadar e, rondomdan geçiriyorum.
Evet, blenderımdan geçirdiğim çorbamı rondo dedim ama el blenderımdan geçirdim. E, çorbamı güzelce dediğim gibi e, tamamen pürüzsüz olana kadar geçirdim. Şimdi şöyle benim muskatım var. Muskatımı genelde bu şekilde tavsiye ediyorum. Hazır tozundan çok çok daha lezzetli oluyor. Muskatımı rendeliyorum çorbamın içine. Yaklaşık şöyle çay kaşığının ucu ile çeyrek çay kaşığı kadar diyebiliriz. Muskatımı rendeledikten sonra yine en küçük çay kaşığından bir çay kaşığı karabiber diyebiliriz. Ve yeteri kadar hiç tuz eklememiştim biliyorsunuz. Tuzumu ekliyorum. Size tavsiyem, e, tavuk bulyon veya sebze bulyonu falan kullanacaksanız önce bir lezzetine bakın, tadına, ondan sonra tuz ilavesi edin. Şimdi çorbam bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Tabağıma böleceğim ve son hali ile de size göstermek istiyorum. İnanın bana muhteşem oluyor. Çok lezzetli, çok pratik bir çorba. Şimdi sunumum ile dediğim gibi son halini de göstermek istiyorum. Çorbamı bu şekilde tabağıma böldüm. Benim e, ince kıyılmış e, bademlerim vardı. Bademlerden kullandım ve üstüne baby soğanlardan doğradım. Siz isterseniz e, dolmalık fıstık da kullanabilirsiniz. Herhangi file badem kullanabilirsiniz. O şekilde de çok güzel yakışıyor. Şöyle sizler için göstermek istiyorum. İnanın bana dediğim gibi çok sağlıklı, çok lezzetli bir çorba oluyor. Şayet dediğim gibi her zaman değişik lezzetleri, değişik tatları seviyorsanız kanalıma şöyle yukarıdan aşağı bir göz atın derim. Çok farklı lezzetler var kanalımda. E, yaban sarımsağı ile yaptığım bu ikinci tarifim oldu. Daha birçok tarifim de gelecek. Umarım denersiniz ve sizler de aileniz ile evlerinizde yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.